Hiç 30 vurmuş olmana rağmen kaybettiğim maçlar oldu mu? Evet, biliyorum, birçoğunuzun böyle deneyimleri oldu ve bunlar gerçekten can sıkıcı durumlar. Ancak bu kayıp maçlara dikkatli baktığımızda genellikle savunma tarafındayken oluyor. Çünkü savunma bir takımın en hassas noktası olabiliyor. Harita kontrolü, kontak oyun, saldırıya oranla daha ağır ve zor oluyor. Tüm bunlarla beraber maçın %50'sini savunma oluşturuyor. Bu da onu fazlasıyla önemli kılıyor. Öncelikle hoş geldin. Ben Dash. Bugün sana defansını geliştirmen için önemli 3 taktik vereceğim. Aktif ve pasif savunmadan tutun map kontrol ve rotasyonlara kadar bahsedeceğim. Ve inanın bana, bu videodan sonra savunmanızda gerçekten bir gelişim hissedeceksiniz. Tabii hayalindeki ranka ulaşmak için daha fazla yardıma ihtiyacın olursa benim kişisel koçluğumdan faydalanabilirsin. Dersler tamamen canlı oluyor ve sizinle birebir ilgileniyorum. Kişiye özel aim rutini, oyun bilgisi rehberi hazırlıyorum. Senden bir şey olmaz diyen matematik hocana gerekli cevabı vermek istersen yapman gereken tek şey açıklamadaki linkten formu doldurmak. Ardından da benimle görüşme yapabilirsin. Şimdi videoya geri dönelim. Eğer savunma oynuyorsanız savunmanın temellerini kesinlikle bilmeniz gerekiyor. En tabiri caiz özetle bir savunmacı asla sıradan oyun planıyla oynayamaz. Bunlardan birisi sık kullanılan açılarda oynama hatasıdır. Eğer savunmada sürekli aynı spotlarda ve artık oyun için sıradanlaşmış açılarda oynuyorsanız gerçekten bunu bırakmalısınız. Çünkü bu açılar genellikle prefire veya yetenek kullanımlarıyla temizlenebiliyor ve sizler de buna ya oha adama bak daha durmadan vuruyor diye söylenebiliyorsunuz. Onun yerine daha tahmin edilemez olup her round farklı bir şeyler denemelisiniz. İster Cypher oynayın ister Chamber fark etmez. İstediğiniz zaman agresif oyun tarzına geçebilirsiniz. Her ne kadar riskli de olsa agresif savunma size fazladan alan kazandıracağı için roundu kazanma şansınızı olabildiğince arttırır. Mesela Cypher oynarken bir round takımınızdan görüş ajanı ile taktik yapabilirsiniz. Altınıza cage atıp gelen rakibe beklenmedik bir görüş verip o cage içerisinden rakibinizi yakalayabilirsiniz. Bunlar da agresif oyun tarzına bir örnektir. Bazen bariyer kalkar kalkmaz peek atan oyuncuları illaki görmüşsünüzdür. Ancak bu pek mantıklı değil. Çünkü böyle sıradan yerlerde insta peek atmak çoğunlukla kayıpla sonuçlanır. Onun yerine timing tutturmanız veya farklı açılarda olmanız gerekiyor. Timing tutturmayı örnek olarak rakibin main'e girmesine izin verebilirsiniz. Ardından onlar yaklaşırken bir anda çıkıp timing atmayı deneyebilirsiniz. Tabi böyle hareketler genelde bir iki kez işe yarar. Daha sonra sizi bekleyeceklerdir. İşte bunu yaptıktan hemen sonra da bu sefer bariyer kalktığı an farklı ve avantajlı olduğunuz pozisyona geçip onları yakalamayı deneyebilirsiniz. Tabi tüm bunlara rağmen eğer ölürseniz ve takım arkadaşınız sizi trade'lerse şunu unutmayın ki birebir takas savunma tarafı için iyi değildir. Bunun sebebi savunanlar iki kişi bir yeri tuttukları için saldıranlar sayı olarak daha üstün olurlar. Çünkü side'ı iki kişi savunurken biri ölünce o side'ı savunmak için artık bir kişi kalacaktır. Bu da takas girmeyi pek mantıklı kılmaz. Ayrıca eğer bir savunmada alan almak veya açılmak isterseniz bunu asla tek kişi yapmamalısınız. Bunu her ne kadar daha önce söylesem de eğer bir kişi açılıyorsa diğer kişi hep onun trade'ini alabilecek mesafede kalmalı. Bu sayede açılan kişi ölürse diğeri en azından takasını alabilir. Tabi bu da her yerde yapılabilecek bir şey değil. Daha çok Bind Hamam, Heaven B ya da Sunset A gibi yerlerde yapılabilir. İşin özünde savunma temellerinden en önemlisi takımınızın uyumlu olmasıdır. Çünkü savunmada uyum saldırıdan çok daha önemlidir. Ve her ne kadar çok takımınızla bir şey denerseniz o kadar başarılı olursunuz.
Ayrıca Cypher gibi bir ajan oynuyorsanız ve rakip sizin olduğunuz site'a gelmediyse o halde rotate atmadan önce trap'inizi alıp daha ileriye taşıyabilirsiniz. Bu sayede rakip rotate verirse onları erkenden yakalama şansınız olur. İşin özünde savunma temellerinden en önemlisi takımınızın uyumlu olmasıdır. Çünkü savunmada uyum saldırıdan çok daha önemlidir. Ve ne kadar çok takımınızla bir şey denerseniz o kadar başarılı olursunuz. Tabii denk geldiğiniz her takımla uyumlu olabilir misiniz orasını bilemem. Ancak en ucuz, hızlı ve güvenilir VP alabileceğiniz bir yer biliyorum. Açıklamadaki linkten benim referansımla pinerya.com'a kayıt olup en ucuz ve güvenilir VP'yi en hızlı şekilde satın alabilirsiniz. Ayrıca buradaki çekilişler kısmından da benim ve diğer yayıncıların çekilişlerine katılabilirsiniz. Hadi bak gel gel, yanındaki kazık parana yazık gel. Gelelim ikinci maddemiz olan harita kontrolüne. Harita kontrolü aslında info almaya bağlıdır ve ne kadar info sahibi olursanız savunmanız da o kadar sağlam olur. Mesela takım arkadaşınızın A'dan açılması ve orada kimse olmadığını görmemesi size erken rotate şansı doğurur. Ancak dikkat etmeniz gereken bir şey var. O da iki kişi asla iki farklı site'dan açılmamalıdır. Çünkü rakip eğer birinizi yakalarsa savunmanızdan bir kişi eksilttiği için avantaj yakalamış olur. Tabi bunları garantiye almak için Reveal'la da info alabilirsiniz. Mesela round başı KAY/O bıçağınızı kullanmak size yine erken info ve rotate imkanı verir. Burada dikkat etmeniz gereken şey de eğer erken info almak istiyorsanız bunu Sentinel'in olduğu site'da yapmamalısınız. Çünkü zaten onun işi pasif info sağlamak ve rakibi yavaşlatmaktır. Bu da size rotate için imkan sağlar. Ancak hem erken infonuz hem de pasif infonuz aynı site'da oynarsa bu sefer rakip diğer site'a çok daha rahat girebilir ve siz daha rotate atmadan spike'ı kurabilirler. Baktığımız zaman çok basit. Reveal ajanınız erkenden info alıyor ve o site'da kimse yoksa diğer site'a daha ağırlık veriliyor. Ancak bunu yaparken switch ve backup'ı kullanıyoruz. Peki switch ve backup ne? Backup adından da anlayabileceğiniz gibi site'a yakın olan oyuncunun site'a yardıma gitmesidir. Mesela Heaven C'de rakip saldırırken double'da oynayan oyuncunun C'ye yardıma gitmesi gibi. Ancak böyle bir durumda double boş kalacak. İşte tam da burada switch'i kullanıyoruz. Yani A'daki oyuncuların birisi mid'e geçiyor, mid'deki oyuncu ise double'a geçiyor. İşte buna da switch diyoruz. Ve bu sayede rakibin gireceği site'a daha da ağırlık verebiliyoruz. Hatta switchleyen ajanların genellikle destek ajanları olması daha önemli. Çünkü rakip site'a girerse uzaktan da olsa yetenekleriyle yardım edebilirler. Entry'ler ise o esnada eğer rakip dönerse onları yakalayabilir. Tabi bunlara rağmen rakip plant atabilirse o halde retake atmanız gerekir. Ancak savunanlar genellikle retake'i kaybederler. Çünkü hem rakibin yetenekleri yenileneceği için hem de zamanla yarıştığınız için. Retake esnasında saldıranlar daha avantajlı olurlar. Bu yüzden işinizi retake'e bırakmamak gerekiyor. En azından işe yarar yetenekleriniz veya ultileriniz duruyorsa o zaman retake'e bırakabilirsiniz. Ancak sıfırdan çıplak bir şekilde retake'e kalmak pek mantıklı bir yöntem değil. Tabii kafanıza 85 tane ulti gelirken yapacak başka şansınız da olmayabilir. Bunun yanı sıra eğer rakip side'ınıza execute atıyorsa onlar daha plant'e oturmadan da erken retake başlatabilirsiniz. Bu sayede dağınık ve tam yerleşememiş olan rakibi erkenden yakalayabilirsiniz. Tabii bunu yapmadan önce takımınızda kesinlikle alan etkili bir ulti olması gerekiyor. Mesela Harbor ultisi veya Breach ultisi gibi yetenekler rakibin geri kaçmasını, kaçamayanların da yakalanmasını sağlar. Şimdi gelelim proaktif ve reaktif savunma tarzına. Proaktif basitçe söylemek gerekirse rakip hamle yapmadan önce senin hamle yapman demek. Yani oyunun kontrolünü rakibe bırakmamak. Reaktif savunma ise tamamen onların planına uymak, saldırıya cevap vermek.
Aradaki fark, birinde sen oyunu şekillendiriyorsun, diğerinde oyunun seni şekillendirmesine izin veriyorsun. Proaktif oynadığında tempo senin elinde oluyor. Çünkü tempoyu sen oluşturuyorsun. Rakip herhangi bir site'de oynamak istediği zaman sen çoktan onları yakalayabilirsin. Ayrıca harita kontrolünü de eline alıyorsun. Çünkü açıldığın için ekstra alanlar kazanmış oluyorsun. Bu da onların nereden geleceğini bilmeni ve hangi açılarda kimin oynadığını anlamanı sağlıyor. En önemlisi de saldırıda psikolojik bir etki yaratabiliyorsun. Rakip kilitlendiğini anlayınca birazcık sinirlenip sadece sizin üzerinize bile skill yağdırabilir. Bu da takım için diğerleri adına bir şans doğurur. Reaktif oyun tarzında ise daha çok rakibin planını bozmaya ve fırsat yakalamaya çalışırsın. Onlar site'a girerken Jett'lerinin dashlediği yerde durup onu yakalamak gibi. Tabi bu oyun tarzları ağırlıklı olarak oynadığınız ajanlara da bakıyor. Savunmada ajanlarınızın oynanış tarzları ve rolleri farklı olmalıdır. Mesela Clove, Brim gibi tablet smoke'ları oynuyorsan her zaman mid tarafında kalmalısın. Çünkü diğer side'a smoke yetiştirmen gerekir. Ancak Omen veya Astra gibi ajanları oynarken böyle bir derdin olmaz. Çünkü istediğin site'da istediğin tarzda oynayabilirsin. Veya Jett, Reyna gibi entry'leri kullanıyorsan daha çok agresif oyun tarzına yönelmeli, rakibini yakalamalısın. Backside'da durup reaktif bir savunma tarzı yapmak sende pek işe yaramaz. Daha çok risk alman ve fırsatçı olman gerekir. İşin özünde savunma biraz rakibi de çözmekle alakalıdır. Ve bunu ne kadar erken başarırsanız maçı kazanma şansınız da o kadar artar. Bu yüzden savunma yaparken roundu kaybedince oturup bir düşünün. Neyi değiştirmeniz gerektiğini anlayın. Her neyse, benden bu kadar. Eğer işinize yaradıysa aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Seviliyorsunuz, attığınız HS olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.